Alize sana layık değil Serkan. Bunu sen de içten içe biliyorsun. Sana senin Alize'yi sevdiğin gibi sevecek, tutkuyla, aşkla sevecek biri lazım. Benim gibi.
Küstaha bak. Sen kimsin? Yılan ya. Yemin ediyorum tam bir yılan. Neyse. Yarın gidiyor da kurtuluyoruz şundan. Ben sana gelmedim. Alize?
Kafamı vurdum ya.
Alize iyi misin? Kalk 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 kalk.
Şu anda kocamın yatağından bizzat kocam tarafından git denerek atılmış gibi hissediyorum. Yani kafam mı incindi yoksa gururum mu bilemedim tamirci.
Gel gel şöyle gel otur gel. Gel gel gel. Çok canın acıdı mı? Ha? Bak bak.
Canım acımadı. Canım sıkıldı Serkan. Ya sen beni yanında istemiyor musun?
Oğlum nasıl laf öyle? Hiç öyle şey olur mu? Benim bir tanem. Bu hayattaki en çok istediğim şey sensin.
Az önce yaptığın neydi o zaman?
O şey...
Ney?
Ben kabus gördüm.
Hı.
Korktum. Seni de korkuttum. <clears throat> Ya böyle olmasını istemezdim. Gerçekten özür dilerim.
Rüyayla kabusu ayırt edemiyorsan o senin problemin tamirci, anladın? Sana iyi geceler.
Dur gitme dur.
İyi geceler dedim.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.